Bugün sizlerle arkadaşlar Türkçe 6. sınıf kök ve gövde konusuna başlıyoruz arkadaşlar. Kanalımızın ikinci ders videosu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ünite 1 arkadaşlar, kök gövde Türkçe 6. sınıf arkadaşlar. İsterseniz çok da uzatmadan artık videomuza başlayalım. Dersimize de başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başladık. Şurada yeşil bir cümle var. Bu yeşil cümle başlangıçla ilgili küçük bir hatırlatması gibi diyebiliriz. İsterseniz okuyalım. Kök bir sözcüğün temelidir arkadaşlar. Kök. Kökümüz burada. Sözcüğümüz burada. Yani kök bir sözcüğün temelidir arkadaşlar. Bir eşyaya bağlı eşyalar eklentili olduğu gibi yapım ekleri de köklere bağlı sözcüğe yeni anlamlar katan eklentilerdir arkadaşlar. Şimdi bir eşyamız var arkadaşlar. Bir eşyaya bağlı eşyalar var. Küçük küçük eşyalar işte. Mesela tren ya da vagonlar. Bir eşyaya bağlı eşyalar eklentili olduğu gibi yapım ekleri de köklere bağlı. Yapım eki köklere bağlı olarak sözcüğe yeni anlamlar katan eklentilerdir arkadaşlar. Gövde sözcük yapım eki aldıkça büyür arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi kök iyice böyle bu büyümüş arkadaşlar gövde arkadaşlar. Önemli bir yazımız vardı. Buradan da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Sözcük kökü, yapım eki, çekim ekleri. Dikkat, dikkat diye bir bölümümüz var kökle ilgili. Bir sözcüğün parçalanmayan anlamlı en küçük parçasıdır yani. Bir sözcüğü hiç parçalamıyorsun. Yapım eki de eklemiyorsun. Hiçbir şey eklenmiyor. Anlamlı en küçük parçadır. Tekrar okuyalım. Bir sözcüğün parçalamaya anlamlı en küçük parçası neymiş? Köktür arkadaşlar. Bunu da kesinlikle aklımıza koyalım çünkü çok önemli bir bilgi arkadaşlar. Hocalar sorabilir arkadaşlar size. Arkadaşlar isterseniz devam edelim. Dikkat. Dikkatimize devam ediyoruz. Kök ise kök arkadaşlar. Kök ile arkadaşlar ekler arasında kesinlikle bir anlam ilişkisi bulunmalıdır arkadaşlar. Şurada da yazıyor. Kesinlikle. Şöyle kamerayı iyice getirelim. Kesinlikle arkadaşlar. Burada bu kağıttaki şeyleri yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir önerim. Yazabilirsiniz, not edebilirsiniz. İşte tekrar okuyalım. Kök ile ekler arasında bir anlam ilişkisi olmalıdır arkadaşlar. Şurada da bir örnek var arkadaşlar. Konumuzun ilk örneği balık köktür arkadaşlar.
Ne demiştik? Kök bir sözcüğün parçalamanın anlamlı en küçük parçasıdır. Balık. Balıktan balıkçı olmuş. Ç eki getirilmiş ve de yapım eki olmuş arkadaşlar. Balıkçı peki bal kök değildir arkadaşlar. Nasıl bal kök değil? Çünkü balıkla balın hiçbir anlam ilişkisi yok. Burada ne demiştik? Kök ile ekler arasında kesinlikle bir anlam ilişkisi bulunmalıdır. Burada var mı? Hayır. Ne yazık ki arkadaşlar. Şimdi diğer kağıdımıza geçelim. Örneklerimiz devam ediyor. Arkadaşlar. Gözden kaçırmayalım arkadaşlar. Kesinlikle gözden kaçırmayın. Burada göl, göl ve gölge var. Dikkat et bölümündeyiz. Gölge sözcüğün kökü göl değildir. Göl kelimesi anlamlı bir sözcüktür. Ama gölgeye getirdiğinde bir anlam çıkıyor mu? Hayır arkadaşlar. Gölge de kök halinde bir şeydir arkadaşlar. Göl kelimesi anlamlıdır ama yani gölgeyle bir anlamı var mı? Hayır, yok arkadaşlar. Burada arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapayım. Sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar videolarımıza. Tek bu video değil. Diğer videoları sorabilirsiniz. En çok like alan yorumlar arkadaşlar diğerki videolarda okuyacağız, okuyabilirim arkadaşlar. İkinci dönemin ilk özelliği. Devam edelim. Kök ise ikiye ayrılır arkadaşlar. Burada kökümüzü görüyoruz. Burası isim kök. Burası da fiil kök. İsim kök adı gibi de yani isim kök. İsim köke bakalım. İsim kök varlıkların, kavramların ismi olan köktür. Sonuna mak, mek ekleri getirilmiyor. Burada da adı gibi de adı üstünde isim kök. Yani anlamlı bence. Ama sonuna mak, mek gibi ekler getirilmiyor arkadaşlar. Suluk, kitaplık gibi. Suluk, kitaplık. Lık eki getirmiş burada, unutmayalım. Fiil köke bakalım. Arkadaşlar söyle fiil kökümüze. Fiil kök arkadaşlar is, olus, hareket bildiren sözcüktür. İz, olus, hareket gibi şeyleri bildiren köktür arkadaşlar. Bu kökler mak, mek, mastar ekleri alabilir. Süpürge, sevgi, çizgi gibi şeyler arkadaşlar olabilir. Devam edelim. Burada bir uyarı yazımız var. Hem isim hem fiil olarak kullanabilen köklere ortak kök denir. Anlamlı bence. Hem isim hem de fiil olarak kullanabilen köklere ortak kök denir. Bunu peki belirleyemeyenler nasıl belirlemeli?
Bunu belirlemek için de kelimenin cümledeki anlamına dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Sözcükteki anlamına dikkat etmeliyiz. Mesela arkadaşlar örnek olarak yörükler yerli olarak göçtü. Suda göç var. Fiil kök durumuna geçmiş. Göçlerle şehrin nüfusu arttı. Burası isim kök. Göç burada arkadaşlar. İkisi de kökleri farklı ama. Göçtü, göçlerle. Arkadaşlar yavaş yavaş dersimizin sonuna doğru geliyoruz. Ama devam edelim. Gövde, burada gövdeye bakalım arkadaşlar. Küçük bir bakalım arkadaşlar. Gövde sözcüğün yapım eki aldıktan sonraki durumuna gövde denir. Yani bir sözcüğün var, sözcük var. Sözcüğün yapım eki aldıktan sonraki durumuna gövde denir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gövde. Gövde arkadaşlar. Sonra burada var, burada birkaç tane örnekler var burada görüyoruz. Gövde çiçeklik. Çiçekçi yapım eki almış. Çiçek kök durumunda arkadaşlar. Burada da son yazılarımızdan birisi. Sözcük yapım eki aldıkça genişler. Yani bir sözcük yapım eki aldıkça böyle aldıkça aldıkça genişliyor arkadaşlar. Mesela buna örnek olarak ilk vagonumuz göz kök halinde. Sonra gözlüğe dönmüş. Göz ne? Gözümüz. Gözlük eki getirmiş, gözlük olmuş arkadaşlar. Yapım eki almış. Sonra Q eki getirim, gözlükçü olmuş sonra. Yani gözlükçü, gözlük satan, gözlükle ilgili şeyler. Gözlükçülük. Lük eki getirilmiş, yine bir yapım eki almış. Lük, çü, lük. Bunlar yapım eki, göz ise kök. Bunlara yapım eki getirilmiş ve de sözcük yapım eki oldukça genişliyor böyle. Evet arkadaşlar, bir dersimizin sonuna geldik. İlk önce bir ödüllü sorumuza bakalım. Ödüllü sorumuzun bu videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Doğru cevap veren ilk kişi yorumunu beğeneceğim arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar sorumuza. Bununla ilgili sorular arkadaşlar diğer konuları bitirince çözeceğiz arkadaşlar. Bir soru bölümümüz de olacak. Türkçenin ilk ünitesini tamamlayacağız. Yapım ekleri sözcüğe gelerek yeni sözcükler türetir. Bu burası bir bilgi, küçük bir bilgi soruyla ilgili. Buna göre çocuk sözcüğünün aşağıdaki eklerden hangisi getirilirse sözcük anlam kazanır. A şıkkımız dan, B şıkkımız lar, C şıkkımız luk, D şıkkımız un. Buraya da yazdık. Cevabı yorumlara yaz. Egemen GS kapatsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başka videolar gelmesi için. Hadi arkadaşlar, görüşürüz.